Hazreti Ubeydullah Ahrar kuddise sirruhu. Ubeydullah Ahrar Hazretleri Hicri 806, Miladi 1404 yılında Taşkent'e bağlı Bağıstan'da doğdu. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın neslinden gelen ilim ve irfan ehli bir ailedendir. Kendisinin eğitimiyle dayısı Şeyh İbrahim Hazretleri meşgul oldu. Temel ilimleri Taşkent'te okudu. Daha sonra yine dayısının teşvikiyle Semerkand'a gitti. Orada Uluğ Bey Medresesi'nde Nizamettin Hamuş'un talebesi oldu. Semerkant'tan Buhara'ya geçti. Orada Şeyh Hamidüddin Hazretlerinin sohbetlerine katıldı. Buhara'dan Herat'a geçerek Seyyid Kasım Tebrizi Hazretlerinin yanına vardı. Herat'ta ayrıca Bahattin Ömer Horasani ile tanıştı. İlim ve irfan yolunda geçen bu seyahatlerden sonra Ubeydullah Ahrar Hazretleri nihayet Çaganiyan'da Yakubi Çerhi Kuddise Sirruhu'yu buldu, ona mürid oldu, emaneti ondan aldı. Şahsi kabiliyeti ve daha önce görüştüğü şeyhlerden aldığı feyiz sayesinde Yakubu Çerhi Hazretlerinin yanında kısa zamanda seyri sülûkünü tamamladı, şeyhinin iltifat ve sevgisine mazhar oldu. Ubeydullah Ahrar Kuddise Sirruhu, yalnızken ve insanların içindeyken her zaman, her yerde batini zahiri edep kurallarına titizlikle uyardı. Pek çok mürit ve halife yetiştirdi. Nakşibendi tarikatının Orta Asya'ya ve bütün cihana yayılmasına vesile oldu. Bu yol, onun halifeleri ve müritleri tarafından dört bir yana taşındı. Ubeydullah Ahrar Hazretleri, Hicri 895 Miladi 1490 senesinde ahirete irtihal etti. Altın silsile ondan sonra Muhammed Zahid Semerkandi Kuddise Sirruhu'yla devam etti.